yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir Kuşadası Kofana avı. Veysi bir vuruş aldı kofana. Islık çalarak beni çağırdı. Şimdi ona doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi günden fazla oldu, balık alamıyoruz. Her getirdiğimiz zarganaya ya parçalayıp bıraktı veya çaldı. Bakalım bu sefer Veysi balığı alabilecek mi? Yoruldum koşarak geldiğim için. Veysi büyük mü?
Büyük abi.
Yapma ya. Oo, iyi iyi. Hey maşallah.
Ama şey yaptım.
Evet arkadaşlar, Kuşadası kofana. Ali Şov değil ama.
Baba oltaları topla baba. Abi ama şey yaptım.
Heh, heh.
Orada takım bağlı, tamam mı?
Heh.
Baktım da niye dedim hadi söyleyeyim. Yoksa ben asılacaktım.
<laughs> Sen atılırsın.
Hayır misina yirmilik.
İnce misin değil mi?
Ha.
Ama Veysi.
Şeyi bekliyorum, turuncuyu bekliyorum.
Ona kadar tehlike var.
Turuncu ne?
Turuncu sıfır sekiz portakal, altmış metre portakal.
Aa tamam. Tamam. O. Nasıl da kafa vuruyor hey maşallah. Dediğim gibi uzun süredir balık alamıyoruz. Onun heyecanıyla. Günün ilk balığı.
Aşağı gidiyor abi.
Taş yok orada, sen çek. Taş yok. Sen turuncuya gelmek üzere.
Turuncuya daha otuz metre var abi.
Yapmaya.
Vallahi. Balığı sırtını gördüm ya atlarken.
İnşallah iyice yutmuştur ki.
Burada bir şey yok.
Evet.
Abi çok sağlam kalama var ya.
Baba hızlı çek biraz baba.
Hala kafa vuruyor, görüyor musun? Bu farklı bir şey ya.
Abi şey kofana ya.
Allah Allah.
Şunları kov ya. Şunları kov kov. Nereye takılmasın.
Oh.
Yok ya. Kalama açık ya, zaten gevşek çekiyor.
Yok yok yok, güzel.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Baba misine de değil elim ben. Kalamadayım ya. Çok asılırsa kısacağım gitsin diye. Şunları kov ya.
Vallahi bir şey yapmaz.
Geç.
Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum, yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir Kuşadası Kofana avı.
Tamam kepçeyi getirmedim ya.
Ali şunlara kız şöyle.
Kepçeye gerek yok. Islık çal. İyi. Kafa vuruyor değil mi?
Çok sağlam.
Mavi.
Hayır turuncu bir şey gelse sıkıntı yok.
Turuncu misine de işte gelmiyor ama.
Geldi geldi turuncuya.
Ha geldi.
Turuncuya geldi. Az kaldı. Turuncuya az kaldı.
Geldi geldi. İçeriye düşüyor.
Hayır hayır ama.
Tamam.
Sağ ol, sağ sağ. Biraz daha sağ.
Sen ne takımı tek?
Tamam. Turuncu kaç metre sana da?
Sola mı geldin?
kırk elli metre sola geliyor.
Sol daha iyi. İskele geçersin.
Ama
Kuma. Sol daha iyi.
Kuma gelsin bunu alırsın.
yapacak bir şey yok.
Yok yok, bir şey olmaz, onu kalırsın havaya hali. Önemli.
Havaya kaldırsın, alttan geçer.
Tabii yakına getirsin, ondan sonra verirsin.
Yakına gelsin o zaman.
Oo, oo, oo. Aman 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 aman.
Sağa kaydı şimdi.
Ya al buraya bunu bunu.
Tamam bir yaklaştırayım bir balığı da balık çıkmıyor su üstüne.
Tabii.
Ne olduğunu göremedik daha.
Balığı ha.
Kofana büyük ihtimal.
Ama nasıl kafa vuruyor?
Ama ufak değil abi.
Ufak değil. Da kofana böyle kafa vurmaz ki sürekli.
Abi nasıl vurmaz ya?
Aynı şey gibi, çupra gibi kafa vuruyor.
Şurada da oldu. Şurada değil ya.
Ya, balık olsun da belki.
Ama
Nerede? Baksana nasıl kafa vuruyor.
Burada abi otuz metrede.
yakına geldi. Kafa atıyor ya. Bir bak.
Kafa vuruyor ya. Yani kafa vurmaz öyle kolay kolay. Git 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 git. Heh. Dayı topladı zaten.
Eğer oltaya bak ona da vurabilir ha.
Ha? Yok yok daha öncesi.
Şey patlattı çünkü açıkta. Ali gel.
Ali Şov devam ediyor arkadaşlar.
Yok.
<laughs> Ali Şov. Şovunu göremedik Ali daha.
Benim balık.
Veysi nereye gidiyor?
Abi balık sağa kayıyor. Balığa doğru gidiyor.
Kendine doğru getir.
Abi kendine doğru getireyim de.
Yakınlardır baba.
Geldi mi?
Baba.
Balığı görüyor musun Ali? Heh, orada.
Önünde abi balık baksana.
Evet.
beş kilosu var.
Yok ya, <laughs> yok ya.
Bana değil mi lan bu?
Farklı bir şey diyorum ya sana.
Biraz bir şey geliyor mu?
Yok kofana ya.
Kofana ya, güzel kofana. Güzel güzel. Bak bak bak. Balık kendini gösterdi arkadaşlar. Kofanaymış. Oo. Güzel ama ha, küçük de değil. Kafa vurduğu kadar varmış. Geçiyor mu buraya?
Nerede?
Önünde Ali.
Burada burada inat ediyor, gelmiyor.
Tamam, tamam önemli değil.
Sana mı kaydı?
Sola kay.
Gel gel.
Sen dur yerine Ali. <laughs> Şey aldığı zaman getir alırsın.
Çok abi.
Evet arkadaşlar, yaklaşık beş buçuk dakika oldu. Videomuzu çekiyoruz. Balığı kenara getirdik. Kepçe olmadığından. Balığı ellerimizden alacağız inşallah. Oo.
Nereye getireyim?
Dur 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 dur. Gördüğünüz gibi.
Dönüyor gel.
Sen getir. Ali sen yerinde dur.
Buraya gel gel.
Bir kıyıya getirsin ondan sonra bir yerinde dur.
Çekil abi.
O güzel yutmuş zaten. Sıkıntı olmaz onda.
Maymun etti.
<laughs> Sen yerinde dur.
Abi ben sabit bir yer bak.
Ben girebilirim abi. Cizme var bende.
Şura. Neyse şura.
Ali orada dönmüyor ki balık.
Dur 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 ama.
Asılmak istemiyorum.
Alsın mı?
Ha atladı işte. Şov yapmaya başladı vallahi. Oh. Aman abi işte en tehlikeli hareketler bunlar. Kalamasını hafif aç. Kalamayı aç. O balık inşallah buraya gelecek. Ha, aynı o şekilde. Yaklaştıkça deliriyor.
Tamam.
Şimdi buraya alacak yer de yok.
Ya ben alırım, buraya gelse. Ben buradan her türlü alırım.
Sen nasıl alırsın?
Daha geliyor.
Isın, ıslanırsa. Heh. Ben sana dedim, bende ceza var.
Gel gel gel. Gel ben arkama gel.
Yok yok yok.
Gel nasıl çekilsin ayaküstü.
Gel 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 gel.
Kafasını çevirmiyor işte şeref.
Ver bana misinayı.
Abi dur dur misinayı alma. Dur Ali dur.
Şu araya sıksın Öyle
Tamam yoruldu artık, yoruldu tamam. Evet.
Ya on kilo. İyice yoruldu.
Gel.
on kilo.
Gel bu araya gel Ali.
Bak bırakmıyorlar, ben alayım.
Bırak göreyim balığı.
Ya şuraya alsana reisi.
Gel Ali soluna gel gel. Gel.
Bırak.
Dur. Bırak bırak oradan olmaz Ali.
Dur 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 dur. Ha aldı aldı.
Dur aha.
Aldı.
Aldın mı?
Aldı.
Yok yok.
Bıraktım.
Ha of ben korktum koptu diye ya, o iyi.
Ya Ali Allah aşkına dur dur.
Yok.
Getireceğim onu dur.
Ya İbo sen kamerayı al da ben alayım onu ya. Elin çıkmasın. Dikkat et.
Evet abi.